Günü gelir sen de benden çekip gidersen, gidip de bir daha gelmeyeceksen, al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Yüreğimi koy avucunun içine, senden gelsin ölüm başım üstüne.
Yol uzun, aklım seninle dolu, içimde çalkalanıyor özlemin. Sözlerimin bittiği yerden geliyorum. Aslında ben senden sana dönüyorum. Yani gitmiyorum, sana geliyorum. Sevgilim, anlatacaklarımın henüz başındayım. Ne olur, nasıl biter hiçbir fikrim yok. Bildiğim bir şey var, senden hoşnutum. Sen kalbimin bana kurduğu en güzel kumpassın sevgilim. Gitmek deyince içimize derin bir ağrı çöker. Bu öyle değil. Bu henüz tadını yeni almaya başladığım bir duygu. Sorma ne haldesin, nasılsın diye. Hal sen oldun, iyi olduğunda sen, sevgilim. Sana her bakışımda içime bir pişmanlık çöküyor. Bunca zaman neredeydin? Hayat dediğin de böyle değil mi? Çoğu şeyi kaybettikten sonra kazanıyorsun. Birçok şeyi ömrüm azala azala, gerçekten gözlerimden sevdiklerim bir bir giderken yanımdan sen kalıyorsun bana her gidenin ardından sevgilim. Mevsimin köşesinde duruyorum. Gözlerimi açtığım anlarda seni yaşıyorum, ürkek kalbine dokunuyorum. Hissediyor musun? Bir sabah gözümü açtığımda seni bulmak umudu yeşeriyor. Çayımın deme doymadığı gibi seni sevmeye doyamıyorum. Sonra oturup seni bir daha seviyorum.
Sevgilim, ne bu satırlar son, ne bu satırlar son, ne de seni sevmek. Yeni bir başlangıç yuva yapıyor senden haber alıp gelen kırlangıç. Adresini soruyorum ona, yurdundan haber versin diye. Kalbimi gösteriyor, anlıyorum. Seni bir daha seviyorum. Sevgilim, ne günler seninle geçecek kadar uzun, ne de geceler seni düşünecek kadar kısa. Sabah gözümü açtıran neyse, neyse özlemini içime dolduran, türküde baharı tutup koynuma koyan da o, seni sevdiren de o. Sevgilim, kısa olmayacak kadar uzun, uzun olmayacak kadar kısa bir yoldayım. Vaktim kısıtlı. Seni düşünürken yol biter, korkusu kalbimi sıkıştırdı. Gözlerini hatırlayıp yazıyorum. Sen okuduğunda bu şiiri aklınla kalbin arasında olacağım. Kim bilir senden başka beni elbet yine şehrine gelirim. Her durakta beklediğini bilirim. Sevgilim, iyi bak kendine, üzme beni. Hasretle gözlerinden öperim.
Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne.
Eyvallah.
Yüreğimi koy avucunun içine, senden gelsin ölüm başım üstüne.